Herkese günaydın. Uzun bir aradan sonra merhaba. O nasıl bir hareket ya? Kız sen onu nereden aldın? Hayır, o ağzı sokulmaz. Gerçi bu temiz, kullanmamıştım ama yine de sokulmaz. Heh, Allah Allah Allah. Annesi. Annesi. Güzel kız. Balıklar nasıl yapıyor anneciğim, göster. <laughs> Sen kaç yaşındasın anneciğim? Ay yalama be. Sen kaç yaşındasın? Hayır, balığa taktık tam. Hayır. Nine. Nine nine ni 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 noy noy nu nu nu. Telife girmemek için ben söyleyeceğim bundan sonra şarkıları. Lay lay. Anneciğim yalanmaz. Heh. Heh. Senin o suratını yiyeyim. Senin o suratını yiyeyim. Hı. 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 Kafayı salla. Hayır. Hayır. Bak şimdi. Ya gözüme bakarak yapıyorsun ya bir de. Bir de bilmiş. Bilmiş seni. Özlediniz mi bizi? Biz çok özledik video çekmeyi. Sizlerin yorumlarını gerçekten çok özledik. Kusura bakmayın, ev bugün birazcık Allah'lık olmuş. Çünkü neden? Dün Özgü Duru ile birlikte uyudum ve Özgü Duru ile birlikte uyandım. Şaka değil. Tam 10 saat uyuduk. 10 ilk defa. <laughs> Ya şu surata bak. Özgü Duru benimle birlikte uyuduğu için herhalde daha uzun uyudu ve uyanmadı. O yüzden çok mutluyum ve mesudum. Ve bugün bomba gibi hissediyoruz. Enerjimiz tam yerinde. İnşallah sizin de öyledir. Artık kahvaltı hazırlamaya geçelim mi anneciğim? Mama hazırlayalım mı? Mama. Koklar. İlk işi koklamak. <laughs> Öyle giyilmiyor. O pis zaten. Onu çıkarttık, bunu giydik. Pis o zaten, evet. Nay nay ni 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 ni. <laughs> Ay yap bakalım, öyle yap. Heh. Ay canım canım. Piş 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 piş. Sallayacak. Dur dur bir dur. Allah Allah Allah. Kızım sarhoş musun? Dur. Heh, evet. Tersten de çıkmaya başladık. Günaydın aşkım.
Günaydın.
Ay birazcık acıdı mı? Hadi o zaman artık kahvaltıya geçiyoruz.
Bak şimdi babaannesi dedesi gelmiş, nereye sokmuş?
<laughs>
Bıcı bıcı yapıyor benim kızım. Bıcı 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 bıcı.
Hoppa.
Ay, toplar banyo yaptı. Ben bu çiçeği getirecektim, unuttum. Sonra Murat almış gelmiş. Toprağını değişeceğiz bakın. Toprağı iyice, kökleri iyice çıkmış. Aslında çok güzel büyüyor bu çiçek de. Güzel, şimdi bir değiştireyim ben bunu. Hatta toprağı boşaltmışken altını delebiliriz bunun oğlum.
Tamam, yapalım.
Öyle yapalım. Ondan sonra değiştirelim, kendine gelsin çiçek.
Hadi bakalım.
Bak yamulmuş, bak kopmuş.
Evet evet, düştü.
Bu ara Özge ile Murat'ın videosunu ele almış durumdayım.
Evet.
Şimdi çiçeğin toprağı azalmış, demin söylediğim gibi. Onu değiştireceğim. Bu saksıyı da delmeden dikmişler. Saksı delinmiş olunca fazla su dışarıya akıyor. Çiçek daha güzel oluyor. O yüzden ben bunu delmek zorundayım. Delme aletlerim de şunlar. Taşım var bir tane. Bıçağım var. Şimdi bunu ilk önce, keşke bu sabah sulamasaydım.
Evet.
Suladım. Kuru olsaydı toprak, böyle tuttuğum zaman toprağıyla birlikte çıkıyor. Şimdi suladım, ıslak ya. O yüzden biraz beni uğraştıracak. Şöyle yine şöyle elimle yardım alayım. Kökünden beri çıkartayım şunu. Kökünü çok fazla oynatmadan şöyle bir kenara koyalım. Toprağı devireceğim. Şöyle yapıyoruz. Normalde bu saksı şeyi, çiçek saksısı değil bu.
Çiçek saksısı ama içine başka saksı koyup da koyuyorsun.
Anlatamadım işte. İki tane yeterli.
Tamam, yeter.
Böyle deldim. Toprağımızı da havalandıralım. Hatta biraz daha toprak koyalım içine. Zaten azdı ya. Şöyle.
Islak değil mi toprağı çok?
Evet. Çünkü fazla su dibine akmadığı için öyle oluyor. Şimdi daha güzel olacak. Normalde mesela çakıl taşları var ya, bunun altına koyulursa böyle daha güzel oluyor ama şu anda benim taşım yok.
Hmm. O zaman delmeye de gerek olmaz.
Yok, oluyor oluyor. Yine onlar çok fayda etmiyor, işe yaramıyor çok fazla. Şimdi bu kadar toprak doldurdum. Çok doldurmuyorum. Bunu dikeceğim. Hatta bu bile çok oldu. Çünkü köklerinde toprak olduğu için bak çok fazla zedelemeden, hatta biraz daha boşaltayım. Çünkü kökler yukarıda kalıyor. Olmuyor o zaman.
Hı.
Şöyle şimdi koydum böyle bu şekilde, görünüyor mu?
Hı hı.
Bu şekilde koydum. Şimdi kenarlarını tutsana oğlum şuradan.
Toprak o kadar azmış ki bak, o kadar içine toprak koyduğum halde yeterli gelmedi neredeyse.
Evet. Ben o kadar sıkıştırmamıştım onu. Ben bilmiyordum o kadar sıkıştırıldığını.
He. Sıkıştırınca daha güzel oluyor oğlum. Altını deldik ya.
Ha.
Şimdi saksımızı güzelce temizledim. Ben de böyle bir menekşe şeyi var. Bunu bunun içine koyacağım. İnşallah olur. Şöyle. Evet. Şimdi su koysalar da fazla su dibine aktığı için çiçek daha güzel olacak. Ama buna bir can suyu vermem gerekiyor. Çiçek diktiğiniz zaman mutlaka çiçek, domates, biber ne dikerseniz dikin azıcık can suyu vermek gerekiyor. Mutlaka.
Bu da annem bize dikmiş limon. Bayağı büyüdü anne bu he.
Çok büyüdüler.
Bunu ama başka bir kaba koymak lazım.
Şimdi benim kabım yoktu ya.
Bakın ne kadar büyüdü.
Benim kabım yoktu. O yüzden ona diktim. Onun da altını deldim. <laughs> O yüzden böyle yoğurt kapları benim kurtarıcım. Öyle söyleyeyim. Toprağım ıslak olduğu için çok fazla koymuyorum. Bu kadar yeterli. Çok da güzel oldu. Bu şimdi böyle coşacak. Benim oradaki limonlarımı da çıkartır mısın Murat? Bakın. Bakın nasıl güzel oldular. Bakın Mert'le dikmiştik. Hatta Mert'in videosu var bunda. Mert'te. Bak çok güzel oldular. Bunu Murat'a diktim. Onu Seda'ya diktim. Orada var bir tane. Seda'nınkini de göster.
Seda'nınki de burada.
Onu Seda'ya diktim. Azıcık büyüsün. Seneye Mart'ta değişim oluyor galiba. O zaman saksılarını da değiştireceğim. Ben bunları köye götüreceğim ama seneye götüreceğim. Biraz daha burada iyice canlansın. Köyde benim normal limon fidem var. Ondan aşılama yaptım. Limon ağacım var. Bunlar da büyüyünce ondan kendim aşılayacağım. Hem deneyeceğim hem bakalım olacak mı?
Aşılamasan ne olur? Çıkmaz mı?
Aşılayacağım. Yabani oluyormuş oğlum.
Olsun. Kullanılmaz mı yani yemekte?
Bilmiyorum ki işte. O yüzden aşılamam gerekiyor. Bu da böyle işte. Çiçeğimiz de çok güzel oldu.
Teşekkür ederim anneciğim.
Bu kadar.
Ellerine sağlık.
Özgü Duru, bir bakalım sana. Nida teyzesi vermişti bu elbiseyi. Ona buradan çok selam yolluyoruz. Çok teşekkürler. Çok güzel olmadı mı ya? Şuna bakın şuna. Heh.
Gel kız.
Hadi geç.
Gel baba.
Geç kızım.
Garaja insenize garaja.
Eyvah, krakerler dökülmüş. Arkadaşlar biz evimize gidiyoruz. Artık evimizi bitirdik. Bütün her şey hazır. Perdelerimiz, halılarımız. Size son halini göstermek hem de evi bir toparlamak istiyoruz. Çünkü yarın bir kiracı bulduk galiba. Benim arkadaşım oluyor kendisi. Pelin gelecek yarın. Bir eve bakmak istedi. Eğer o evi tutmazsa emlakçıya vereceğiz artık eve. O evi tutarsa aramızda anlaşacağız.
Aşkım.
Kızım da burada bizimle ilk defa evini görecek. Dokunma oralara. Murat tabii motorla gidiyor. Motorla gitmek istedi. Hadi gel gidelim. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü.
Hı. Hadi. Hı. Adım at. Heh. Gel. Hı. Allah'ım elbiseye bak. Süslü ya. Süslü. Heh, gel. Gel. Şimdi burada kamerayı kapatalım yoksa kaza çıkabilir. <laughs> Bugün yüzümde bir farklılık görüyor musunuz? <laughs> Bir mi? Yalnız parlıyorum. Hemen söyleyeceğim. Evet, bugün bize sevgili annem, Şeref babam ve Pınar ablam da eşlik ediyor. Hatta şu an Pınar ablam arabayı çıkartıyor. Şimdi yüzümde ne var onu söyleyeceğim. Uzun yıllar sonra makyaj yaptım. Yıllar demeyeyim de aylar sonra ve highlighter sürdüm. Şu burnumun ucunda ve şu kenar yanaklarımın şuralarında belli oluyor mu? Umarım belli oluyordur. Bu highlighter'ı farmasiden Büşra hediye etmişti bana. Canım arkadaşımız, çok selam söylüyorum buradan da ona. Özge dene bak, bu çok güzel highlighter falan demişti. Gerçekten güzel gibi gözüküyor. Ama kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Sanki bugün yapabildim.
1, 2,
3. <laughs>
<laughs> Her seferinde onu yapmak zorunda mısın? 3.
Açıyor mu anne acaba?
Bir dakika biz bir deneyelim. Ver bir deneyeyim. Tamam, denemeyelim.
Şımardı be.
Şımarıksın. Ver. Tuttur elime.
Boynu nerede? Boynu, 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 boynu.
Ay yoruldum.
Murat'ı bekliyoruz. Murat da geldi. Şöyle. Aha.
Burada atılacakları atalım oğlum.
Anneciğim, beğendin mi evini?
Tamam, topladık her şeyi. Atacaklar
Şuradan da hemen.
Beğendin mi kuzum? Oo. Evet, evimizi gördünüz. Nasıl evimiz?
Çok güzel.
Beğendiniz mi anne baba?
Çok güzel.
Çok son hali mükemmel yani
Evet.
Oh.
gerçekten. Ben daha önce temizliğe gelmiştim ya.
Evet, evet.
Ama şimdi böyle perdesiyle, halısıyla, ne bileyim temiz olmasıyla böyle tam oturmuş gerçekten.
Tam oturmuş.
O kadar güzel ki.
Peki, peki sizce doğru bir yatırım mı yaptık?
Yani.
Tabii ki alınmış alınmıştır. Hiçbir zaman zarar etmezsiniz alınmış şeyden. Satan zarar eder her zaman ama çok iyi bir yatırım yaptınız.
Alan her zaman karlıdır.
Allah yardımcınız olsun, kolaylıklar versin ki kolay kolay ödeyebilin.
Amin.
Bir de var ya hani hemen yani tamam şu an 8 yıl var böyle uzun gibi geliyor size ama bir bakmışsınız bitmiş gibi olacak. Öyle oluyor
İnşallah.
Öyle oluyor zaten.
gerçekten.
Evet.
8 yıl ne ki yani?
Ya en azından almış olduk yani.
Ya yatırım yaptınız kızım.
Tabii aynen.
Zaten merdivenleri tek tek çıkacak.
Evet.
İkişer ikişer çıkmaya kalktığın zaman ayağın yukarıda bir takılır.
Evet.
Aşağı inersin. Tek tek çık, sağlam çık. Bunu ödersin 3-5 sene.
Evet.
Bir toplu para bulur.
Büyütürsün.
İlla 8 yıl beklemenin bir anlamı yok.
Tabii.
Bir yerden paran olur, toplu paran olur. Gidersin kapatırsın, burayı satarsın. Başka bir yerden alırsın, burayı peşinat olarak kullanırsın. Ha, bu böyle olur zaten.
Evet, evet.
Yani herkes <coughs> para biriktireceğim de yani bilmem ne
Evet, o biraz zor.
Bu devirde evet.
bir milyarlık ev alacağım, öyle bir dünya yok.
Aynen.
Bu devirde öyle birden parayı biriktireyim öyle alayım dersen yani çok zor.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Bu şekilde biriktiriyorsun.
Borçla oluyor.
Yatırım yapa yapa, ufak ufak yatırım yapa yapa merdivene ufak ufak çıkarak, daha sizin yaşınız kaç yani?
Aynen.
Evet.
Yani İstanbul gibi bir
Daha 27 yaşındayız.
Yani.
yerde genç yaşınızda ev sahibi olmak çok büyük bir avantaj.
Evet. Zaten biri şey yazmış. Aileleriniz sizinle kesin gurur duyuyordur. Genç yaşınızda çalışarak, çabalayarak ev aldınız falan yazmış.
Evet. Yani insan duymaz mı gurur yani?
Çok teşekkür ederiz.
Ya herhalde gurur duyuyoruz.
Yani mesela gezip tozup hani tatil her sene tatillere gidip şey de yapabilirdiniz
Evet.
Yani onu da yapabilirdiniz yani.
yani. Hani birikim yapmak yerine ama bu güzel bir şey. Ben zaten severim.
Çok güzel.
<laughs> Biliyorsunuz ki bu tarz şeyleri, yatırımları.
<laughs>
O yüzden yani maşallah diyelim.
Çok güzel.
Allah tamamını erdirsin. İnşallah bu evi büyüttüğünüz günleri de görürüz böyle.
İnşallah Allah senin aldığın günleri de gösterir
2+1, 3+1
İnşallah iyi
bize.
inşallah.
istediğiniz gibi kiracı denk gelir de sizi de
<laughs>
Evet,
uğraştırmaz.
Evet ya.
önemli olan o işte.
O da önemli.
Evet, o beni biraz tedirgin etmiyor değil.
Önemli olan o. Şanslı gidersiniz de inşallah.
İnşallah.
Özgü Duru'nun şansına diyelim, iyi biri denk gelir inşallah.
İnşallah.
Amin inşallah. Bir sonraki ev turu ablamın ev turu olur inşallah. <laughs>
Amin.
İnşallah arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
O günler de gelecek.
Hoş geldiniz evime.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun yavrum.
Hoş bulduk.
Allah yardımcınız olsun. Mevlam
Amin amin.
Yani sıkılmadan,
utandırmasın. Bilin ki her zaman arkanızdayız. Onu da bilin.
Allah razı olsun, evet.
üzülmeden hiçbir şey olmuyor.
Doğru.
Yani balık tutmak bile istesen ıslanman lazım. Yani bu işler böyle.
Tabii. Tabii.
Ne derler, gülü seven dikenine katlanır.
Evet.
Yani her şeyin bir zorluğu var. Her şeyin bir şeyi var. Öyle her şey dört dörtlük olsun bilmem, öyle bir dünya yok zaten.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Sıkıntısız hiçbir şey olmuyor yani.
Yani bak ben sağlığım için ameliyat oldum.
Tabii.
Bak ufak tefek ağrılarım var. Yani bunu biliyordum yani.
Biliyordun, evet.
Yani biliyorum. Ya biliyorduk yani, bunu yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Ya her şeyde var bu sıkıntı. Olacak şeyler. Kiracın işte geç olabilir, sıkıntılı olabilir.
Gel oğlum.
Ha, o da çıkarsın, başka alırsın ama sonuçta güzel bir şey olur yani.
Hiç gelsin.
Ya zaten aylık ödemelerimiz 1800 küsür. 1000 lirayı kiraya vermeyi planlıyoruz. Yani 800 TL falan ödeyip 8 yılda bu evi almış olacağız.
Yani. Aynen. Evet.
Bakalım, bence de mantıklı bir yatırım yaptık. İnşallah hayırlısı olur.
Olur. İnşallah hayırlı olur.
Biz şimdi evimize geldik. Bu akşam sahile gidip sahilde bir şeyler yemek istiyoruz. Bugün günlerden cumartesi, umarım çok kalabalık olmaz. Annem de bir şeyler yapacakmış. Biz de bir şeyler yapacağız. Şimdi ben sarma koyacağım. Özge de Özgü Duru'yla ilgileniyor. Dışarıdan geldik, işte elini yıkıyor, elbiselerini değiştiriyor vesaire derken bu şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Bakalım neler götüreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Dışarıdaki sesleri duyuyorsunuzdur. Burada bizim binada bir düğün var galiba. Gelin alma var. 3-4 tane ambulans gelmiş. Ya ambulans şoförü evleniyor ya da işte sağlık çalışanlarından biri evleniyor. O yüzden sürekli ambulanslar siren çalıyor. Bayağı bir sesli bir ortamdayız şu anda.
İnşallah Allah mutlu etsin diyelim. Şimdi sarmalarımı şöyle kavanozdaki sarmalar var biliyorsunuz. Önce havasını çıkartıyorum bıçakla. Şöyle.
Gel bebeğim.
Şimdi bunu tencereye diziyorum. Üstüne biraz su ekleyeceğim. Limon sıkacağım ve pişirmesini bekleyeceğim. Şimdi İstanbul'da oturanlarınız varsa biliyorlardır. Artık sahilde ateş yakmak, mangal yakmak yasak. Bence çok güzel bir karar. Çünkü sahilde spor yapan insanlar, koşan insanlar, bisiklet süren insanlar sürekli mangal dumanının içinden geçmeye maruz kalıyorlardı. Bugün biz şimdi sahile giderken şöyle bir ocak kullanacağız. Sahilde çay yapmak için. Şöyle göstereyim size. Bu ocağı bizim Karasu'da, Hollanda'da bir komşumuz vardı. Hollanda'da oturan bir komşumuz vardı. Onlardan almıştık. Onlar Hollanda'dan gelirken 3 gün boyunca araba yolculuğu yapıyorlardı o zamanlar. Yolda gelirken bununla pişiriyorlardı yemeklerini. Şöyle bir ocağımız var. Bu ocak bildiğiniz evdeki orta boy ocağınız kadar bir ısı alanı var bunun. Şu şekilde ters çeviriyorsunuz. Şöyle bildiğimiz bir ocak haline geliyor. Kendinden çakmaklı. Gazı da şurada. Ben bu geçen gün Hakmar'a gittim. Türkiye'de bu gazlar da, yani bu ocaktan var. Nurgaz markasının ocağı var. Daha işte 3-4 sene oldu herhalde Türkiye'ye getirdikleri. Geçen gün Hakmar'a gittim. Hakmar'da şöyle bir şey gördüm. Bunun gazından buldum. Orkamp diye bir markanın 15 liraydı. Çok uygun. Yani bununla tahminen nasıl diyeyim size, bunu sürekli olarak bir 4 saat 5 saat yakabilir yani bu ocağı. Ki 5 saat gayet her şeyi yapmak için de yeterli bir şey. 2 gün 3 gün size yetecektir. Çok güzel bir şey. Bundan hemen bulduğum gibi markette 2 tane vardı. İkisini de ben aldım. Zaten bu ocak da gelmiş Hakmar'a o hafta. O yüzden bunlar da yedek kartuşları olarak gelmişti. İkisini de aldım. Şimdi bunu götüreceğiz. Bununla çayımızı yapacağız. Şunlar ne diye sorarsanız bunları da ben yaptım. Biz 2 sene önce Özge'yle bir kamp tatiline çıkmıştık. Ondan sonra çıkamadık maalesef. Bu sene korona yüzünden çıkamadık. Şunu şu şekilde bakın. Şu şekilde bir rüzgarlık yaptım ben buna. Diğer ocağımız vardı. Bizim küçük tüp şeklinde bir ocak. Onu bunun içine koyup pişiriyorduk. Gayet verimli olmuştu. Çünkü rüzgar geldiğinde bazen sönebiliyor. Sahilde çok rüzgarlı olduğu için böyle bir rüzgarlık yaptım. Şimdi bu ocağı da buraya içine koyup o şekilde kullanabileceğiz. Şimdi hazırlanıyoruz.
Evet, biz hazırlandık ve çıkıyoruz.
Yani inanın Özgü Duru artık asla yerinde durmuyor. Ve onunla hazırlanmak ve evden çıkmak çok zor.
Şikayet ediyorsun anne seni.
Çok zor. Yani özellikle enerjisini atamadığı günlerde bu zorluk daha da artıyor. Yani bir şey giydireceğim, kaçıyor, giydiremiyorum, yemek yediremiyorum.
Bak şimdi düşünüyor bak ne yapsam diye.
Ne yapsam? Evet, biri gelecek. Saçı başı dağılmış. Hani böyle yaramaz <laughs> pasaklı kızlar olur ya. O sensin, o sensin. Evet, o yüzden sahile gitmeden yoruldum. Muhtemelen sahilde de yorulacağım.
Çok uslu, çok. Çok uslu babasının kızı, çok uslu.
Çok. Çok aşırı maşallah maşallah.
Oy oy. Baksana baksana. Oy.
Anne. Hiç üşenmedin mi anne, o kadar yok.
Geldi. Ah, annem çok seviyorum çünkü. Çok seviyorum. Aşkım. Git. <laughs> Gideyim mi?
Gel demek istedin değil mi?
Gideyim mi aşkım? Gidiyorum, bay bay. Bay bay annem. Gidiyorum. Gidiyorum. Orada görüşürüz, tamam.
Görüşürüz. <laughs>
Git anne git.
Kapımızı örtün.
Babaanne mi geldi?
Arkadaşlar Murat galiba vlogda şeyden bahsetti. Bir düğün var dedi. Bir sürü ambulans var falan dedi. Herhalde ambulans şoförü ya da hastane çalışanı, sağlık çalışanı gibi bir şey söyledi.
Sağlık
Şimdi Büşra da bizimle. Şimdi öğreniyoruz ki hastane <laughs> sahibi evleniyormuş. Yani hayallerimiz bile, düşüncelerimiz bile fakirleşti. <laughs> Ya hayatım çok az düşünüyorsun, çok şey düşünüyorsun.
Sığ düşünüyorum değil mi?
Sığ düşünüyorsun. Birazcık genişlet ya.
Ya ne bileyim ambulans şoförüdür diye yani şey yaptım ben.
Bir sürü ambulanslar görmeniz lazım. Bir de sürekli sirenler çalıyor. Millet korkacak, bir şey mi oldu, ne oldu falan. Bir de hepsi Helenyum'a girince umarım anlaşılıyordur. Biz geldik. Böyle insanlar sosyal... Ay şalım bozulmuş. İnsanlar böyle sosyal mesafeli oturmuşlar. Biz de ortaya bir yerde çok yakın olmayacak şekilde oturduk. Daha henüz hiç AVM'ye, kafeye falan oralara hiç gitmedik. Gerçi Murat dün Köfteci Yusuf'ta bir Onur'la kahvaltı yapmış ama hani kendisi sürekli bizi uyarır ama kendisi kafeye gitmiş. Bu ne perhiz?
Hayatım açık havadaydım.
Efendim?
Açık hava.
Açık havadaydım. Sizce kabul edilebilir bir şey mi bu? Bence değil.
Ya tabii ki değil. Gitmesem iyi olurdu da. İşte artık aile.
Peki ben gitseydim bana söyleyeceğin lafları düşündün mü?
Yo bir şey demezdim.
Hı hı.
Eminim demez.
Biz çünkü geçen gün de babamların hastaneye gittik ya.
Ha.
Orada da gittik, yemek yedik mecbur.
Afiyet olsun.
E nerede, eve mi gelecektim <laughs> yemek yemeye?
Peki. Evet, şu an kamera babamda.
Biz de iş yapıyormuş gibi gözükmek için işte masa falan açıyor.
Kamerayı bana verdiler. İş yapıyorlarmış gibi.
Nereye koyalım anne bunu?
Fark etmez, babanın önüne koy.
Üstüne şey.
Babamın önüne niye koyayım? Su içecek babam.
Özür.
Eline ver şişeyi içsin.
Anne üstüne şey örtün var mıydı? Getirmiş miydi? Ben de getirmedim.
Gerek yok kızım, temiz zaten. Temiz değil mi?
Temiz, evet temizlemiştim. Tamam o zaman. Şunu. Biz bize kaldık. Şeref babamla Sevil annemler gitti. <clears throat> Özgü Duru'yla şu an fotoğraf çekiyorlar. <laughs> Ay çok güzel. Ablamla Büşra da bir köşede, biz bir köşede. Evet Murat Bey. Günün anlam ve önemini sizden duyalım.
Çok sıcak. İstanbul felaket sıcak.
Çok güzel şu an burası.
O yüzden sahil estiği için buraya gelmekle iyi ettik yani.
Oh. Bence de gerçekten.
Bir de ben sıcaktan çok etkileniyorum. Artık nefes alamıyordum evde.
Evet, Murat sıcaktan nefret ediyor. En ufacık sıcaklıkta anında terliyor. Çok terliyor. O yüzden de böyle bir dezavantajı var. Ben de sıcak sevmiyorum ama Murat kadar da çok etkilenmiyorum. Sizin sıcaklarla aranız nasıl? Yani bu hamilelik de özellikle çok zor oluyordur. Çünkü ben geçen sene bu dönemlerde tam doğum yapmıştım ve emziriyordum. Yani hayatımda terlemediğim kadar terlediğimi hatırlıyorum. Çünkü zaten emzirmek bir efor. Bir de bu sıcaklıkta özellikle dışarı falan çıktığımızda o emzirme çabası çok çok zorlamıştı beni. Hatırlıyorum yani. Bayağı sıkıntılıydı. Bir de çocuk emmiyor, tutamıyor. Yani çok fazla sıkıntısı var. Eğer böyle durumlar yaşayanınız varsa Allah yardımcınız olsun. Sizleri çok iyi anlıyorum. Evet. Babaanne, dede ve torun. Şurada da ablam ve Büşra.
Şimdi Özgü ne yapacak? Kızım köpek nasıl yapıyor?
Hav hav hav. Yap bakayım kızım. Nasıl yaptı köpek? Hav. Demin ses de çıkartıyordu.
Sesi çıkmıyor.
Çıkıyordu, şimdi unuttu. Özgü nasıl yapıyor kız?
Hav bak. Hav hav. Nasıl yapıyor?
Nasıl yapıyor aşkım?
Hav. Hav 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 hav.
Korktuk mu?
Söyle söyle, sesini de yap.
Nasıl yapıyor? Ha, korktu ama.
Ho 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 ho.
Hemen R yaptı.
Hadi yap kızım.
Hav hav hav. Nasıl yaptı kızım?
Ay gülmekten öldüm.
Niye?
Ne oldu?
Hav hav yaptı. Ay nasıl güldüm var ya.
Ya bizim hoşumuza gidiyor. Daha ilk defa yapıyor ya.
Gel.
Çay demlendi mi?
Gel. Tut elimi. Bir de elimi de tutmuyor. Kız sen büyümedin daha. Heh. Nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor? Göster. <laughs> Olmaz. Gel.
Evet, videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Böyle ilk başta biraz daldan dala atlar gibi olmuşuz ama yani bizim günümüz böyle geçtiği için bu şekilde yansıtabiliyoruz size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.